Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ammar Kayra. Nasılsınız, iyi misiniz diye. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Daireden Son Çıkan oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ama tek başıma oynuyorum. Bugün kimse yok. Arkadaşlar bu oyun nasıl bir şey? Arkadaşlar şimdi biz de buradan sarı takıma gidelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi takım seçiyoruz arkadaşlar. Takımlarda bu mesela sarı renkten çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar benim önceki videomda görmüşsünüzdür tahmin ediyorum. Önceki videomda abi saat kapatacağım da. Yazık oldu. Çok kötü şey var ya. Neyse boşver. Arkadaşlar bugün kazanmayı oynayacağız. Hiç kazanamadım daha şu ana kadar ama nasıl diyeyim? Arkadaşlar normal oyun çok yani nasıl diyeyim? Gördüğünüz kurnaz murnaz falan var. Alçıda çiçek. Ama ben zorluyor. İlk el kimse ölmez ama. Oha ölenler bak. İlk böyle şurada durup atanlar. Abi bak ilk el ben gideceğim arkadaşlar. İlk el gitmek en kötü şey bu arada. İzleyin. Kain mod aktifleştirildi. Abi atıyorum. Neyse abi ben toplayabileceğimi topladım. Şimdi sadece kendime crafting bir çubuk alın. Alın beyler şunu. Alın, alın. Yiyin birbirinizi. Yiyin, yiyin, yiyin. Kendime ne yapacağım? Tabii bal ve kap. Aa, ah. Aşağı. Ne yapacağım şey ben de bilmiyorum. Tamam bak arkadaşlar burayı kapatıyoruz normalde. Bak, biliyorsunuzdur zaten. Kolay oyun arkadaşlar ama şu oyunda mesela ben buradayken falan abi elenme gibi bir durum oluşuyor arada sırada arkadaşlar. Yani o çok bence kötü. Olgu mu var lan? Bizim adam Osiman X X E Victor Oşişman. Bu arada. Açamıyorum. Bug oldu. Lan bak. Aa, malım vallahi. Abi ben vallahi malım. At lan. Atmayacağım. At. Atmıyorum. Ha, tamam. Of. Oha. Böyle salisinde geldim. Turuncu iyi abi. Uy. İki adam. Aa! Kırmızı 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 çok az. Tek kişi.
İşte. Bu. Arkadaşlar sarıyor. Normalde arkadaşlar büyük ihtimalle arkadaşlar sunucu IP'sini sorarsanız arkadaşlar play.zmc.com zaten yanında yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gelip bizimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten canlı yayınları da başlayacağım arkadaşlar. Yaz geldi. Hani sabah yayınları, akşam yayınları her şey olacak. Nerede tilki adam? Tilki adam. Kaslı ellerinde kurtar beni. Arkadaşlar burada buraya atlamayın sakın bu şeylere. Bak. Ben gideceğim. Ha, okey. Şu önceki alanı atlamayın. İlk el atlayabilirsiniz ama öbür ellere atlamayın arkadaşlar. Öbür ellere atladığında zaten direkt GG. Aşağı gidiyorsun. Düşüyorsunuz. O yüzden lav var. Oo. Eşer, eşer, eşer. Uuu, çizme çaldı. Peki. Eşer. Uy. Hile. Uy. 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 <laughs> Angle, angle, Kante. Don Pesante. Kante. Angle, angle, Kante. Abi bu el gitmeyelim ya. Gidersen kapatırım orada, yanlarım öyle. Koş. Evet öyle abi eleyin ya. Mesela elenmiyorsun, iyi. İyi adam. Severim. Aa, gerek yok. Tek olmak. Ölüyordum. Tek şimdi hemen kapatacağım. Şu rivayetli adam gelmeden. Aha. Tamam. Nice. Risk. Hayır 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 hayır. Of güzel. Eşya aldım. Oo. Oo. Güzel arkadaşlar. Bu kıyamı unutma.
Oha, ben nasıl gittim ya? Üzgünüm. Abi. Oo, bedava loot. Vuu. Bu ne abi? Hayvan gibi loot yaz. Abi ben direkt göğüslük yapacağım. Buna yeterince güçlüyüm. Abi bu ne? O demir var, şey yapayım. Hayvan, hayvan gibi bir şey oldu. Yok. Kurtuldu, yes be. Abi bir şey alamayacağım ki. Aa, fişek vardı. Aa, bir dakika. Aa, nasıl lan? Vuramıyorum ki adamı. Ba ba ba. <laughs> Vallahi. At beni. Abi yes be. Hadi lan, yapacağım ben böyle bir şey.
Oha bir 8 kılıcı. Abi çok sevmiyorum bu arada. Dışını ya abi. Oğlum hayvan kadar totemim var. Evet. Lan. 3 ve 2. Odam. Ben bir altın elma yiyeyim. Kılıç ne abi? Bu ne abi? Abi takamadım totemi. Totemi takamadım oğlum, bu ne? Bu ne oğlum, adam makro. Hile gibi vuruyor.
Daha totem yok, tamam aldım. Abi ez. Ez abi. Abi ilk defa ilk maçımı kazandım arkadaşlar. Yuppi. Ez abi. Dur bir dakika. Rank up. Aldım mı? Yes be. Çırağım be. Mavi. Zorladı mı? Zorladım. Mora geçelim. Mora 2. Ama bir yes be. Kazandık be. Son bir maçımızı daha atalım. Videomuzu burada bitirelim. Uy, suya geldi. Lan. Aga be. Çok garip herhalde işte. Abi red var ya, şu red çok sıkıntı ya. Onu böyle sonra tak bir an onu iyi helal lazım abi. Sıkıntı. Arkadaşlar burada bu sunucu başlamadan önce kitler de vardı yani. Maç turlar tur başına. Tur başına diyorum. Şu an ne var? Şöyle bir dakika gitmezsem göstereceğim. Tamam. Bakın arkadaşlar buradan slash market tak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar totem, bazuka, roket, charm, altın balta. Arkadaşlar hız charm gerek yok. Bence çok saçma. Alevden çare saçma. Savunma olabilir. Ama yani arkadaşlar bu çok iyi var ya. Uy. Ver abi ver ver ver. Lan deriyi ne yapayım lan? Düzgün bir şey ver. Amca.
Abi şöyle bir şey yapayım. Kılıç alıp tak böyle gelene tak yanılsam mı? Çıkarttım. Alsam mı ya? Gel gel gel. Yani arkadaşlar boşuna harcamayın yani. Sen çok önemli değil. Almadan önce akakçı. Oha! Hocam reklam reklam reklam. Arkadaşlar bir de Zenit temsilde oynayanlar varsa arkadaşlar YouTuber tagı nasıl alınır? Yani bilenler varsa bildiğim gibi 10.000 abonem var. Bir de her gün oynuyorum bir de. Bence yani nasıl alınıyor? Bazı kişiler de var. Arkadaşlar genellikle kick'te var yani kick yayıncıları var. Bakayım. Şu an 16 dakika olmuş bile çok güzel. Yani. Muk. Eşya. Eşya. Uf. Lan. Yeee. Ha, tamam diğerleri. Ben bu üst çok seviyorum. Lan. Ez be. Bir elendik. Abi ben çok mutluyum ya. Beni gönder artık hacı hocam. Hacı. Ben gideceğim izle. Abi. Meci. Hadi ya beni at. Atmadan. Abi, çok kötü. Ayıp. Ayıp ayıp. Arkadaşlar. Al bismillahirrahmanirrahim ne oluyor? Oo. Good good. Saldırı aleti lazım. Cumhurlak o.
Abi artık oyun beni at ya. Kanka ya. Oyun da düzgün atmıyor. Aga be. Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Hep bir tane gibi artı artı. Envanterim loş ya. Bir de birazcık blok. Abi bu ne ya? Yanlışlıkla gittim. Alanlar mı açılacak? Al ben kask yapayım o zaman. Abi ay, kazanamayacağım. Bayağı zor bu el ya.
Abi. En stresli dakikalar. Kule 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 kule. Hep mi? Ben ayıp değil mi? Arkadaşlar ben kaçarak oynayacağım. Yapabileceğim bir şey yok. Aldı aldı. Aldı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzdan bu kadar. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.